Tamam. Tut. Hazır mısın?
Evet.
Aa gitti Kadir.
Uy kırıldı.
<laughs> Oraya ver, ben vuracağım. <laughs>
Tamam dur.
Hadi bakalım.
Vur.
Kadir o da gitti lan.
Anne, anne, anne ben vurdum.
Kadir o da gitti oğlum.
Dozer ezdi ya sanki.
Yumurta çürük çıktı.
Seni de göreceğiz. Gel çürük gel gel gel. Gel çürük gel.
Haydi
Gel çürük.
Ben de Haydi bakalım.
Çürük. Al çürük.
Şunu tutayım mı? Ha. Kesin seninki kırılacak ha. Aha benimki de gitti.
<laughs> Vuruyorum.
Benimki de gitti. Haydi bakalım.
<laughs> İyi tut.
İyi tutuyorum haydi.
Oo, bravo.
Ya bu gitti oğlum gitti. Bu nasıl oluyor ya?
Sen şu yumurtanı ver hele.
Bir bakalım
Yumurtanı ver, yumurtanı. Yumurtanı ver bakayım.
Tamam.
Ver, ver. Yenge vermiyor ya.
Tamam tamam bir dakika dur ver. Ha.
Bir taş mı? Bir taş.
Taş mı?
Sen ha bak gülüyorum. Allah pakize yapmış. Sen bu çocuğu kötü yola alıştırıyorsun. Sen mutlusun ha.
Ya Kadir çocuk akıllı çıktı, sen saf çıktın.
Lav lav. Ya sesiniz ta dışarı kadar geliyor lan.
Hadi gel baba, sende de yumurta tokuşturalım.
He oyun. Gel.
Hileyle oyun kazanmaya çalışıyor. Taş yapmış yumurta taştan.
Ne yapmış taştan?
Bak nerede?
Ha.
Ver bakayım.
Ha bak.
Bu taştır.
Valla taş.
Bu mu yaptı?
Hoş değil değil mi babası?
Hiç hoş değil.
Sakın.
Zehir yemin ederim bak bu benim aklıma gelmez.
Saçmalama ya. Hoş değildi.
Oğlum böyle şeyler yapılır mı ya? Hiç böyle şeyler.
Hiç şakadan anlamıyor. Aslında hiç annem anlamıyor.
Hiç şakadan anlamıyor kesinlikle ama anne haklı. Hile hurdayla olacak işler değil bunlar. Öyle olmaz. Gerçeğini yapalım mı?
Tamam.
Hadi. Bunlar gerçek mi?
Vallahi bilemiyorum.
Ha. Hadi gel bakalım. Hadi vur. Hele tipe bak ya.
Ay.